Başkanım, öncelikle sizi bir tanıyalım.
Ben Mehmet Özel. Tekstil işiyle uğraşıyorum.
Kartaltepe Kulüp Başkanısınız.
Aynı zamanda Kartaltepe Kulüp Başkanıyım.
Evet. Ligin ilk maçı.
Efendim?
Ligin ilk maçı.
Evet, ligin ilk maçı çok eksiğimiz olmasına rağmen çok eksiğimiz vardı.
Farklı bir galip geldi. Evet.
Yani 3 kişinin bonservisini yetiştiremedik. Bir karışıklık olmuş. Bundan sonra daha iyi olacak. Yani bundan daha üstüne katacağız.
Peki ben Kartaltepe'yi yıllardır tanırım. Bizzat şampiyonluk maçını canlı yayınladım.
Evet.
Bu sahada anlattım.
Evet.
Ne oldu da Kartaltepe küme düştü, bu durumlara geldi?
Ya şimdi küme düşmesinin nedenleri başarılı yöneticiler vardı. Onlar değişti. Daha sonraki arkadaşlar da çok iyi arkadaşlar. İşte bu beceri işi. Biraz da şans lazım. Biraz beceri işi. Ondan böyle oldu. Yani kötü niyet yok.
Anlıyorum.
Kesinlikle yok.
Peki yapılan transferleri nasıl yaptınız? Bir scout ekibiniz var mı? Geçen seneden kaç kişi takımda kaldı?
Şimdi bizim geçen seneden hiç kimse kalmadı. Küme düşmüştü zaten. Sadece bir Mert diye bir kardeşimiz vardı. Onu aldık. Bir de Semih diye bir kardeşimiz vardı. Geri kalan Nazım Efendiler diye bir hocamız var.
Evet.
Nazım Hoca. Diğer adı Marinho Nazım. O transfer yaptı. Ben yaptım. İkimiz ortaklaşa birlikte karar verdik. İkimiz birlikte yaptık.
Peki taraftarlara neler söylemek istersiniz? Mükemmel bir taraftarınız var. Maçın başlamasıyla birlikte ve gitmesiyle birlikte hiç susmadı.
Taraftarları seviyorum. Bizim mahallemizin gençleri. Kendilerinden bir sıkıntım yok. Sadece yani bazen işlerinde böyle sinkaf konuşmalar oluyor. Onları istemiyorum. Ama onun haricinde mükemmel bir seyirciye sahibiz. Yani bir Beşiktaş seyircisi gibi bir seyirciye sahibiz. Abartmasız konuşuyorum.
Evet.
Yani çarşıyla
Yeni Bosna'yla güzel bir dostlukları var herhalde aralarında. Ara sıra Yeni Bosna'ya bağırıyorlar.
Yeni Bosna'yla biraz dostlukları var. Yani birbirlerini tutuyorlar, seviyorlar. Kardeş kulüp ilan etmişler Yeni Bosna'yı.
Evet. Onların da taraftar grubu herhalde karşılaşmayı takip etti.
O yüzden tabii onlar da geliyor, onlar da seviyorlar. Daha da büyüyecek bu seyirci kitlemiz, katılım yani full saha dolacak. Zaten şu anda yarım doldu dikkat ederseniz.
Evet.
Daha da dolacak. Bu gittikçe katılım daha iyi olacak.
Peki böyle bir çalışmanız var mı?
Böyle bir çalışmamız yok. Halk kendisi geliyor zaten. Başarı geldikçe yani her maçta 3 tane 5 tane attığımız müddetçe bu başarıdan sonra kendiliğinden çoğalıyor.
Şimdi alalım. Nasıl bir karşılaşma geçti?
Yeni bir sezona başladık.
Evet.
İyi başladık. İnşallah devamı gelir, şampiyon oluruz.
Peki önümüzdeki günler için neler söyleyeceksiniz? Yeni bir takım, yeni bir oluşum.
Vallahi gün geçtikçe daha iyi olmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Hocam güzel bir 90 dakika.
Evet.
Ligin ilk maçı ve farklı bir galibiyet.
Ya bildiğiniz gibi ligin ilk maçları her zaman sıkıntılı olur. Takımımız bugün Güzel bir oyun sergiledi. Biraz daha üzerine çıkabiliriz. Şimdi yeni arkadaşlarımız var. 3-4 tane. 10-15 gündür bizle beraberler. Fizik olarak hazır değiller. Kaliteliler fakat fizik olarak hazır değiller. Bu iyi galibiyet onun için çok anlamlı oldu. Şimdi bir hafta bir hafta gidiyoruz biz. Önümüzdeki hafta bakacağız.
Maç maç gidiyoruz.
Maç maç gidiyoruz. Şimdi bu bitti.
Evet.
Önümüzdeki haftaya bakıyoruz. İnşallah bu sene Kartaltepe yine bir şampiyonluk yaşatırsak ne mutlu bize. Görevimizi yapmış sayılırız.
Daha aranıza katılanlar olacak mı hocam? Transfer yapılacak.
Daha aramıza katılan olacak. Şu anda bir kaleci. Santraforumuz evrakları yetişti.
Evet.
Kesin. Kaleci kesin. Bir orta sahamız var. Hatta iki tane olabilir. Bir transfer ya da bonservisini alırsak. İki orta saha, bir santrafor, bir kaleci daha. Dört arkadaşımız daha katılacak. Üç tane de genç arkadaşımız var. Bugün çalışıyor. Bir tanesi de hasta. Yani bir 22-23 kişi grubu yaptığımız zaman fazla bir sıkıntımız olmayacak. Giren çıkan fazla bir etki etmeyecek. İnşallah taraftarımıza da bu armağan olsun. Görüyorsunuz gitgide de çoğalır bu.
Evet. Çok güzel bir taraftarınız var.
Yani çoğalıyor gitgide. Daha da çoğalır. Bu sonuçla ilgili biliyorsun. Türkiye'de her şey tabelaya bağlı.
Evet.
Öbür hafta daha fazla, öbür hafta daha fazla. Böyle inşallah Kartaltepe güzel bir cami, bir süper amatör yakışır diyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben size teşekkür ederim. Tekrar geldiğiniz için, katkınız için teşekkür ederim. İyi günler.
Cem, farklı bir galibiyet. 4 gol attın, neler söyleyeceksin?
Vallahi ilk önce 3 puan aldığım için çok sevinçliyiz takım adına. Gol atmak önemli değil. Önemli olan takımın galibiyeti. Tabii ki 4 gol attığım için çok sevinçliyim. Yani diğer futbolcu arkadaşlara da tabii teşekkür ediyoruz. Tek başına
Takımda uyum, ahenk nasıl arkadaşlarına? Diyalog nasıl?
gerçekten mükemmel bir ortam var takımda. Tam bir aile içerisindeyiz. Takım yeni olmasına rağmen gerçekten herkes birlik beraberlik içinde. Maçlarımızı kazanmaya devam edeceğiz yani. Başka yolu yok.
Taraftarlara neler söylemek istersin?
Taraftar gerçekten genç Kartaltepeliler mükemmeller. Bizi oynatan gerçekten taraftar zaten. <laughs> Hacı gerçekten çok iyi.
Maçı kırılma anı herhalde.
Maçın kırılma anı evet.
Arapası.
Arapası.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.